Arkadaşlar merhaba. iPhone'da seçimi seslendir açabilmek için ayarlara basıyoruz. Erişilebilirliğe basıyoruz. Oku ve seslendire basıyoruz. Seçimi seslendire basıyoruz. Bunu açıyoruz. Eğer vurgulama yapmak istiyorsanız, yani sesli okunan uygulama içi metinlerin vurgulama stilini ayarlamak istiyorsanız buraya basıyoruz. Vurgulamayı açıyoruz. Mesela ne olsun? Altı çizili ya da arka plan rengi. Bunlardan birini seçebilirsiniz. Hemen örnek bir yazının bir kısmını seçelim. Üzerine şöyle gelelim. Sağdaki oka basalım. Ardından seslendire basacağız buradan.
İşte kuzu kuzu geldim dilediğince kapandım dizlerine, bu kez gururumu ateşe verdim. Yaktım da geldim, ister at, ister öp beni, ama önce dinle bak gözlerime inan, bu defa anladım durumu, tövbeler ettim.
Gördüğünüz gibi seçimi seslendire açmış ve uygulamasını yapmış olduk. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.